Mercedes devrimsel yeniliklere sahip W on beşi tanıttı. Araçta öne çıkan detaylara birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. Mercedes kötü geçen iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçten sonra aracında çok büyük değişiklikler yapacağını bizlere söylemişti. Geçtiğimiz sezonun ortasında teknik direktör James Allison takıma geri dönmüş ve Mike Elliott takımdan ayrılmıştı. James Allison'ın getirmiş olduğu yeni taban güncellemesi Amerika'da olumlu sonuç vermişti ve takımın ileriye doğru bir adım attığı görülüyordu. Kış döneminde de boş durmayan James Allison Mercedes'e devrimsel yenilikleri getirmişe benziyor. Bugünkü incelememize ön kanattan başlayacağız çünkü Mercedes'in ön kanatında konuşacağımız çok fazla şey var. İlk olarak burnun bağlanma noktasından başlayalım. Neredeyse her takım bu sezon tanıttığı araçlarda ön burnunu ikinci flap'e bağlıyor. Mercedes de aynı şekilde ön burnunu ikinci flap'e bağlayan takımlar arasına katılmış. Geçtiğimiz sezon rekabetçi takımlardan Aston Martin ve Mercedes ön burnunu kanadın en ön kısmına bağlıyordu. Bu sene her iki takım da bu yaklaşımdan vazgeçti. Takım aynı zamanda ön burnun alt kısmına bir boğum oluşturarak oraya daha fazla yük bindirmeyi amaçlıyor. Aynı zamanda oluşturdukları boşlukla beraber oradan geçen havayı Venturi kanallarına iletmeyi amaçlıyor. Ancak Mercedes'in ön kanadında dikkat çeken şey burnun yeni yapısı değil. İsterseniz ön kanadın flapinden başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere aracın üst tarafındaki dördüncü katmanın iç tarafı boşluk. Aslında bu kurallarda yasak. Her flap'in ön burun yapısına kadar bağlanması gerekiyor. Ancak Mercedes kurallarda bir gri boşluk bularak ön yapıyı farklı bir şekilde bağlamayı tercih etmiş. Resme yaklaştırdığımızda aslında dördüncü elementte de bir yapı olduğunu görüyoruz. İnce bir tel vasıtasıyla dördüncü elementi de ön buruna bağladığını F I A'ya kanıtlamış durumda. Yani Mercedes kuralların etrafından dönerek gri bir noktayı bulmayı başarmış. Bu sayede ön kanadın iç kısmında üç, dış kısmında ise dört tane element bulunuyor. Peki Mercedes bunu niye tercih etmiş? Oradan geçen hava vasıtasıyla tekerlerden çıkan türbülanslı havayı engellemeye çalışan Mercedes, Venturi kanallarına daha temiz bir hava göndermeyi amaçlamış. Ancak Mercedes'in ön kanatta yaptığı tek değişiklik flap değil. Çok daha komplike bir yapıyı Mercedes'in ön kanadında görüyoruz. Ön burnun yan taraflarına baktığımızda bir takım boşluklar olduğunu görüyoruz. Peki bu boşluklar ne için yapılmış? Bunun için iki bin dokuza geri dönmemiz gerekiyor. Formula bir iki bin dokuzda getirmiş olduğu yeni kurallarla beraber ön burun ile ön kanat yapısını birbirinden ayırmıştı. Artık flapler ön burundan ayrık bir şekilde duracaktı. Buradaki boşluğu değerlendiren Formula bir mühendisleri Y iki yüz elli adı verilen bir vortex oluşturmanın yollarını aradı. Bu vortex sayesinde türbülanslı hava tabandan uzak tutulacak ve adeta mühürlenecekti. Peki çok fazla oldu, farkındayım. Nedir bu Y iki yüz elli Vortex? Öncelikle isminin nereden geldiğine bakalım. iki bin dokuzda getiren yeni kurallarla beraber ön kanadın flaplerin iç kısmı ön burun yapısından tam olarak iki yüz elli milimetre uzakta olacaktı. Y iki yüz ellinin iki yüz elli olmasının sebebi aradaki boşluktan kaynaklanıyor. Y ise Y ekseninde oluşturulan vortex'e verilen adtı. Yani Y ekseninde oluşturulan vortex anlamına geliyordu. Y ekseninde iki yüz elli milimetre boşluktaki vortex anlamına geliyordu bu terim. iki bin yirmi iki kurallarına kadar biz takımların bu flapler üzerine çalıştığını gördük. Birçok takım flapler üzerinde oynayarak veyahut da bükerek bu Y iki yüz elli adı verilen vortex'i oluşturmayı amaçlıyordu. Bu vortex sayesinde lastikten çıkan türbülanslı hava tabana gitmiyor ve vortex sayesinde mühürleniyordu. Şimdi çok soyut kavramlardan bahsettiğimi ve içinde kaybolduğunuzu hisseder gibiyim. O yüzden Y iki yüz elli Vortex'i bir resim üzerinde sizlere anlatmak istiyorum. Görselimiz iki bin yirmi yılından ve yağmurlu bir havada çekilmiş durumda. Muhtemelen Avusturya Grand Prix'si sıralama turlarında. Şimdi sizlere sarı okla gösterilen bölümdeki, ki ben de üzerini çizeceğim, bölümde görmüş olduğunuz üzere bir girdap var. Vortex havanın dönmesiyle beraber oluşan girdaplara verilen ad. Bu sayede hava daha fazla hızlanıyor ve Formula bir takımlarının kullanması için elverişli hale geliyor. Görmüş olduğunuz üzere lastikten çıkan türbülanslı havanın önüne geçmiş ve tabanı mühürlemiş. Bu sayede taban türbülanslı hava almadığı için araçta dengesizlik sorunları yaşanmıyor. Gördüğünüz üzere bu vortex'in oluşturmuş olduğu girdap önce bargeboard'a, daha sonra da taban kenarlarına gidiyor. Takımlar lastikten çıkan türbülanslı havayı düzeltmek için birçok uğraş veriyor. iki bin yirmi bir yılında biz bargeboardların en komplike hallerini görmüştük. Bunların tamamı lastikten çıkan türbülanslı havayı düzeltmek için yapılmıştı. Y iki yüz elli Vortex de bunlardan bir tanesiydi. Ancak iki bin yirmi ikide gelen yeni kurallarla beraber kanatlar tekrardan ön burun yapısına bağlandı ve takımlar o iki yüz elli milimetrelik boşluğu bir daha bulamadı. Ancak James Allison ve ekibi Y iki yüz elli Vortex'i oluşturmanın bir yolunu bulmuşa benziyor. Ön burnun her iki tarafına açılan boşlukla beraber takım orada bir girdap, yani bir vortex yaratıp Y iki yüz ellinin yaptıklarını taklit etmeyi amaçlıyor. Bu sayede lastikten çıkan türbülanslı hava zemine gitmeden Y iki yüz ellinin oluşturmuş olduğu vortex sayesinde önü kesilecek ve adeta taban mühürlenecek. Bu sayede takım hem ön kanattaki flaplerde yaptığı değişikliklerde hem de oluşturmuş olduğu yeni Y iki yüz elli vortex sayesinde türbülanslı havayı zeminden uzaklaştıracak. iki bin yirmi ikideki kurallarla beraber zaten downforce'un büyük bir kısmı tabandan oluşturulmuş durumdaydı. Takımlar tabana istikrarlı bir hava gitmesi için ellerinden geleni yapıyordu. James Allison ve ekibi de getirmiş olduğu yeniliklerle beraber tabana her zamankinden daha istikrarlı bir hava göndermenin yolunu bulmuşa benziyor. İstikrarlı taban dedik ve Mercedes'in ön süspansiyonlarına geçelim. Mercedes bu sezon yine birçok takımda gördüğümüz üzere anti-dive sistemini süspansiyonlarını getirmiş durumda. Anti-dive sayesinde araç öne yatmıyor Ve taban ile zemin arasındaki mesafe değişmediği için bu sayede taban sürekli olarak istikrarlı bir hava akışını sağlıyor. Mercedes burada çok agresif bir yöne gidip adeta push rod'a benzeyen bir yapıya geçmiş, ancak ön süspansiyona push rod kaldığını söylemem gerekiyor. Bir düzeltme yapmam gerekiyor. Ben önden baktığımızda Red Bull'da ekstra bir kol olduğunu söylüyordum. Ancak önden baktığımızda tabii böyle bir şey vardı. Bir izleyicim bunu düzeltmiş. Aslında bizim önden gördüğümüz şeyin arkada olduğu, ancak takımlar tarafından bu kadar agresif olmadığı için bizim gözümüze batmadığını söylemiş. Yani artık takımlar anti-dive'ı çok daha aşağıya üçgen şeklinde bağlayarak hem aracın öne yatmasını engelliyor hem de tabanın istikrarlı kalmasını sağlıyor. Yani ekstra bir kol değil, sadece kolun bağlantı noktası değiştiği için bizim gözümüze çarpmış durumda. Bunu da belirtmek istedim. Sidepod'lara geldiğimizde ise yine Mercedes yenilikçi bir yöne gitmiş. Sidepod'un giriş kısmı her takımdan neredeyse farklı. P yapısını andıran girişle beraber takım farklı bir yola gitmişe benziyor ki bu S-Duct olabilir. Benzer bir yapıyı Alpine'de görmüştük ancak Alpine ile Mercedes arasında da çok ciddi değişiklikler olduğunu görüyoruz. Takımın bundan ne kazanmaya çalıştığını bilemiyoruz. Ancak sidepod girişi konusunda neredeyse her takım farklı bir yöne gitmişe benziyor. Yine sidepod'un altını yararak difüzöre hava göndermeyi hedefleyen Mercedes, sidepod'un iç kısmında da çok ciddi bir değişiklik yapmış. Geçtiğimiz sene Monaco'ya getirmiş oldukları yeni sidepod'da iç tarafta Aston Martin'de veyahut da McLaren'de gördüğümüz yarıklar yoktu. Ancak takım yeni aracında sidepod'un içine bir yarık oluşturmuş. Bu yarıklar sayesinde havayı hızlandırıp difüzör iletmenin yollarını arıyorlar. Takımın arka süspansiyonları zaten malumunuz. Aston Martin sayesinde Mercedes'in arka süspansiyonlarını görmüştük. Ancak Mercedes'in arka süspansiyonunda Aston Martin'de bahsetmediğim bir hususa da değinmek istiyorum ve bu sayede arka pushrod'un da tamamen yapısını sizlere anlatmak istiyorum. Mercedes yeni getirmiş olduğu pushrod sayesinde taban istikrarını önemli şekilde arttırmayı hedefliyor. Küçültmüş oldukları vites kutusu sayesinde takım süspansiyon geometrisinde değişikliğe giderek pushrod'a geçti ve çok daha istikrarlı bir taban için önemli bir yol attı. Ayrıca takım anti-squat dediğimiz bir sistemi de arka süspansiyonuna entegre etmiş oldu. Anti-squat çok acayip bir isim ancak anti-dive'la benzer bir amaca hizmet ediyor. Bildiğiniz üzere Formula bir araçları frene bastığında öne doğru yığılıyor. Öne doğru yığılması için önce anti-dive ön süspansiyonda konumlandırılıyor. Bu sayede aracın yatması engelleniyor. Tabi aracın yatmasını bir anlamda da arkanın kalkmasını engelleyerek de sağlayabilirsiniz. Bu anlamda anti-squat sistemi de arka süspansiyonlarda yer alıyor. Bu sayede hem arka kalkmıyor hem ön aşağıya yatmıyor ve araç stabil bir zeminde yol alıyor. Bu sisteme de değinmek istedim arka süspansiyonlar özelinde, çünkü Mercedes'in geometri değişikliğe giderek önemli bir adım attığı noktalardan bir tanesiydi bu. Takım aynı zamanda arka kanadın cutout denilen kısmını çok ciddi anlamda agresifleştirmiş ki bunu neredeyse her takımda görüyoruz. Yine orada da bir takım vortexler oluşturularak Daha fazla yere basma kuvveti sağlanmaya çalışılıyor ama onu anlatacak kadar bilgi düzeyim şu anda yok. Mercedes'in farklı gittiği yönlerden bir tanesi ise halonun üzerinde kullanmış olduğu kanatlar. Geçtiğimiz yıllarda halonun üzerinde kanatçık kullanan takımların bu sezonki araçlarında o kanatçıkları kaldırdığını görmüştük. Ancak Mercedes bu kanatçıkta kalmış. Yine birçok takımda gördüğümüz aynanın üzerindeki kanatçıklar Mercedes'e kaldırılmış ve bu sayede takım sürtünme sorununu engellemeye çalışmış. Yine fren kanallarının çok agresif bir şekilde dış tarafının keskin bir şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Yine burada da düzlük hızı konusunda bir takım çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Mercedes özellikle ön kanatta yapmış olduğu değişikliklerle beraber Formula bire yeni bir yön getirmiş olabilir. Bahsettiğim hususlar sebebiyle ön kanat şu anda legal görünüyor ve F I A tarafından onaylanmış durumda. Diğer takımlar buna itiraz edebilir ancak bu sezon Mercedes'in kullanmasına ben kesin gözüyle bakıyorum. Çünkü genelde bu tür şeyler eğer yasaklanacaksa gelecek sezon için yasaklanıyor. Takım aynı zamanda egzoz kapağı konusunda da farklı bir yöne gitmiş. Diğer bütün takımlar, ki buna Red Bull da dahil, çok daha agresif bir yöne giderken Mercedes geçtiğimiz sezonki agresif egzoz çıkışından daha sade bir tasarıma geçmiş. Red Bull'un Mercedes W on dördü andıran egzoz çıkışlarından sonra bunu görmemiz gerçekten çok ilginç oldu. Her takım farklı bir yöne gidiyor. Mercedes'in yapmış olduğu değişiklikler kısacası bu kadardı. Tam olarak kendilerinden beklediğimiz gibi çok agresif değişikliklere gitti ve Formula bire yeni bir soluk getirmişe benziyor. Özellikle ön kanat tarafında. Mercedes'in temposuna bunların etkisi ne olacak? Bunları büyük bir merakla bekliyorum. Testlerde çok dikkatli bir şekilde bu aracı izleyeceğiz. Umarım videom keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.